28 Şubat'ta yapılan işkenceleri anlatıyorlar. Bizim de arkadaşlarımız çıkıp o dönemde bize yapılan işkenceleri anlatacaklar inşallah. İşkenceler nasıl anlatılır? İşkenceler delilleriyle anlatılır. O dönemde birçok arkadaşımız sakatlandı. O dönemde işkence odası denilen Organize Suçlar Şubesi'nin o katında, orta katıdır bu. Vatan Caddesi'ndeki o Emniyet Müdürlüğü'nün orta katında bulunan Organize Suçlar Şubesi'nin kapısından girersiniz siz. Orada görevli memur oturur. Görevli memurun oturduğu yerde çok küçük bir alan vardır. O alanda insanlar zaten kollarından kelepçelerle yerde oturtulurlar. Kelepçelerle kalorifere bağlanırlar bileklerinden ve beton zemine oturtulurlar.
Pencerenin tam önü.
Pencerenin tam önüne, evet, genellikle biz alındığımızda zaten Kasım ayıydı, soğukta biliyorsunuz.
Soğukta, evet.
Pencerenin önüne, hatta erkeklerin büyük bir çoğunluğu ıslak atletlerle oraya oturtulurlar. Sonradan o küçük alanı geçtiğinizde bir banyo vardır kapısı olmayan. O banyonun yanında da, yan tarafında da işkence odası diye tabir edilen, işte geceliğin insanların yapılan işkencelerin çığlıklarını size dinlettikleri ve bütün arkadaşlarımızın o işkence odasından geçtiği o meşhur mekan vardır. Şu anda günümüzde işkence gördüğünü söyleyen herkesin yaptığı tarif tam olarak budur. Anlattıkları oda da budur. Zaten tek bir yer var, gidildiğinde görülecektir. Şu anda öyle bir şey gerçi emniyette kalmadı. Fakat geçtiğimiz dönemde bütün, hatta İbret diye bir kitap çıkmıştı o dönemde, tam anlamıyla tarif ediliyor. İşte o işkence odasında yerde olan süngerin üzerinde, ıslak süngerin üzerinde insanlara elektrik verilmesi, Filistin askısı, kaba dayak gibi bir takım işkencelerden geçmişti tabii ki bazı kişiler. Allah'a şükürler olsun tabii ki bu bir şereftir, nimettir, çok önemli bir nimettir. Bunu şimdi arkadaşlarımız delilleriyle anlatacaklar. Onun devamında da tabii ki kaybolan raporlar, bu insanlara nasıl işkence yapıldığının delillendirilememesi, emniyette işkence görürken götürüldüğünüz doktorları düşünün. Normalde toplu olarak emniyetten doktora götürülürsünüz her zaman. O götürüldüğünüz doktor sizi tek olarak içeri alıp muayene etmesi gerekir. Fakat kalabalık bir ekip şeklinde girip kapıda sizi yanında götüren polisin eşliğinde kapıda beklerken bir rahatsızlığınız var mı? Hayır yok diye polisin cevap verdiği bir muayeneden geçersiniz. Sonra da işkence görülmemiştir raporu alırsınız orada emniyetteyken.
Doktor görmez bile sizi yani.
Doktor tanımaz zaten, yani yüzünüze dahi bakacak bir ortamı olmaz.
<laughs> Evet, tamam. Yüzünü.